Evet arkadaşlar merhabalar. Ben e, size bu videomda kavşakları anlatacağım. Çok soru geliyor. Hocam kavşaklara girerken vitesimizin, ayak konumumuzun, pedallardaki durumu ne olacak e, ve işte dönerken direksiyondaki elimizin pozisyonu nedir? Arkadaşlar öncelikle kavşağı şöyle ifade edeyim, anlamını bilelim. E, birkaç karayolunun ortak alanda birleştiği nokta, yani bu göbekler, yan çıkıştan bağlantı yollarındaki birkaç yolun bir araya geldiği yerler. Kavşakları şöyle düşünün, kafanızda e, kontrollü ve kontrolsüz olarak, yani kontrollü zaten adı üzerinde ne diyoruz? Tabelalarımızı ve ışıklarımızı göreceğiz. Buna göre giriş yapacağız. Kontrolsüzlerde biz tamamen burada kendi inisiyatifimize, trafik bilgimize ve dikkatimize kalmış bir durum olacak. Genelde kavşak içerisindeki araçlara yol vereceğiz. Motorsuz taşıtlar, motorlu taşıtlara da yol verir. Bunu da ekleyeyim size. Ee, birazdan ben şimdi geçerken kavşaklardan önce kendi konumu anlatacağım size. Direksiyondaki elimizin tutuşu nasıl olmalı? Şimdi izleyelim. Girebiliriz. Şimdi arkadaşlar kavşak dönüşlerinde bakın el hareketimizi şu an Elif Hanım bize gösteriyor. Avuç içerisinde sağdan aldı. Sokaktan dönmeye başladı. Tekrar yerine bıraktığı zaman zaten ne oluyor? Aracımız düzelmiş oluyor. O yüzden iki elle değil, kavşaklarda, dönüşlerde tek elimizi kullanırsak çok daha rahat döneceğiz. Şimdi tekrar mesela yol ağzına gidiyoruz Elif Hanımcığım. Yine buradan mesela sağdan dönmek isteyeceğiz. Avuç içerisinde tek elimizle sol elimizi kullanmadan yine sağ elle bize güzel bir dönüş gösterecek şimdi.
Sola mı dönüyoruz?
Sağa dönelim tekrar, bir sağa daha gösterelim arkadaşlara.
Sağa.
Yavaşladık. Buradan mesela arkadaşlar bakın dönüş alacağız. Nasıl alacağız? Elimizin şekli. Harikayız. Evet. Döndük. Tekrar yerine bıraktık direksiyonumuzu. Önümüze baktık. Güzel değil mi? Aldığımız yere bıraktığımız zaman zaten otomatikman düzeliyor. Şimdi yine sola dönüş alacağız mesela. Şuradan. Nasıl alacağız? Elimizin hareketi nedir? Onu izleyeceğiz şimdi. Yolla birlikte. Durduk. Yola baktık. Serbest sinyal. Sol ile aldık. Sola doğru çevirmeye başladık. Tekrar yerine geri düzeldikten sonra koyduk. Baktık önümüz düz konumda, harikayız.
Bak şimdi, evet, sola kavşaktan bir dönüş alacağız arkadaşlar. Yine sola yanaşarak sinyalimizi verdik. Sen ona bakma, yavaş yavaş ilerle. Hiç ona bakma. Yeşil yanıyor. Tekrar bir sola. Ayağımızda debriyaj fren. Neden? Çünkü tekrar bir ışık gördük. Evet, kavşak içine girerken arkadaşlar yanaşarak giriyorsunuz. Ayak pozisyonunuz yine debriyaj frende olsun ki her an duraksayacakmışız gibi. Yeşil yandı. Tekrar gazımıza dokunduk. Düz karşıya soldan devam ediyoruz. Harikasın.
İlerisinden
Evet hayatım, ışıkların ilerisi, ilerisindeki soldaki kavşaktan sola gireceğiz arkadaşlar. Erkenden sola geçtik. Dönmek için, kavşağa giriş için hızımızı kestik. Önce gazdan ayağımızı kaldırdık. Gerekirse yavaşladık. Evet. Debriyaj, fren. Vitesimizi de hemen düşürelim. Aldık ikiye. Yavaş yavaş dönmeye devam ediyoruz. Ver gazını hayatım az bir şey. Gidiyoruz, tamam. Yavaş, daha az gaz ver. Hatta frenle. Kavşak içine yaklaşarak dönüyoruz arkadaşlar.
tam mı kavşak?
Evet. Tam kavşak içinden. Yandan gelenlere dikkat. Harikasın. Şimdi düz devam. Kavşaktan çıkıp devam ediyoruz. Demek ki kavşak girişlerine ne yapıyoruz? Önce gireceğimiz yöne doğru yaklaşıp soldaysa sola geçtik erkenden. Kavşağa girdik. Hızımızı geriden ayağımızı gazdan kaldırarak kestik Selin'ciğim. Ondan sonra hafif bir, eğer vitesimiz yüksekse vitesimizi de düşürdük. Çünkü ne yapacağız? Yavaş döneceğiz.